Renkli bireylerin renkli çocukları, hoş geldiniz. Bugün güneş pırıl pırıl parlıyor gökyüzünde. Kuşlar daha bir neşeli şarkı söylüyorlar. Ağaçlar çiçek açmış, mis gibi kokuyorlar. Bugün sizlerle beraber bu güzel bahar gününde bir tırtılla çalışma yapacağız. Bu minik tırtıl bize belli bir çizgiyi takip etmemize yardımcı olacak. Bugünkü çalışmamız için yapıştırıcı, koli bandı, makas, renkli keçeli kalemler, büyük boy bir adet pipet. Ben kelebek çizeceğim için sarı bir fon kartonu kullanacağım ama alt zemine de direkt kalemle çizebilirsiniz. Yolumuzu takip ederken bize yardımcı olacak yün bir ip. Yün ipin yerine sizler spor ayakkabılarınızın belki renkli bağcıkları vardır. Onları da kullanabilirsiniz. Ve zeminim için bir adet mavi fon kartonu kullanacağım. Bunun yerine de herhangi bir kutu karton, ayakkabı kutusunun kartonundan yararlanabilirsiniz veya A dört kağıda bile yapabilirsiniz. Evet çocuklar, sarı fon kartonuma kelebeklerimin kanatlarını çizerek başlıyorum. Şimdi başımızı ve antenlerini çiziyoruz. Ortasını ikiye katlıyorum ve kat yerinden makas yardımıyla kesmeye başlıyorum. Makas kullanırken dikkatli olmam gerekiyor. Bu aşamada anne ve babalarınızdan yardım almayı lütfen unutmayın. Dilerseniz sizler kelebeğimizi üst köşede bir yere de çizebilirsiniz.
Antenimize geldi. Antenimizi kestikten sonra kelebeğimi tekrar açıyorum ve kelebeğim hazır. Şimdi kelebeğimin kanatlarını biraz renklendirmek istiyorum. Gözlerini yapmayı unutmayalım. Kelebeğimin kanatlarına küçük küçük daireler çiziyorum. Kelebeklerin rengarenk kanatları oluyor. Ve gövde bölümünü yapıyorum. Sıra kelebeğimi biraz renklendirmeye geldi. Dairelerimin içini renkli kalemlerle boyuyorum. Kelebeğim tamam. Şimdi kağıdımın alt tarafına bir tane tırtıl çiziyorum. Çocuklar, biliyor musunuz? Minik bir tırtıl yavrusu varmış. Bu tırtıl yavrusu yerde sürünerek gezmekten çok sıkılmış. Ve bir gün devamlı altında yaşadığı ağaca tırmanmaya karar vermiş. Tırtılımız yavaş yavaş ağaca tırmanırken yorulmuş. Ağacın da yukarısına doğru bayağı bir yol almış. Derken burada manzaranın çok güzel olduğunu fark etmiş ve huzurlu bir yer olduğu için burada kalmaya karar vermiş. Zaten çok da yorulmuş. Derken burada uyuyakalmış. Tırtılımız uyurken etrafına koza denilen Bir ev yapmış. Üstü beyaz kozayla kaplıymış artık. Belli bir zaman sonra uyanmış, kozadan çıkması gerekiyormuş. Hafifçe kıpırdamış ama artık bizimki tırtıl değil bir kelebekmiş. Yavaşları yavaşça, kanatları yavaşça kıpırdamış ve kozayı yırtmış. Derken kozayı da yırttıktan sonra kelebeğimizi de üst bölümüne yapıştırıyorum. Tırtılımız bitti. Kozasından çıkmış. Ve güzel kocaman kanatları olan bir kelebek olmuş. Tırtılın kelebek olma hikayesiydi çocuklar. İlkbahar geldiğinde tırtıllar çokça yaprak yiyerek ilerliyorlar, büyüyorlar ve sonra kendileri koza yaparak artık kelebeğe dönüşüyorlar. Piredimi kapatıyorum. Şimdi pipetimizi kalemimizle birer parmak hizalı olacak şekilde işaretliyoruz. Ve bu pipetle tırtılımıza yol oluşturacağız. Çocuklar şimdi çizgilerini çizdiğimiz pipetimizin keseceğiz. Makasımla tam çizgilerin üstünden yavaşça kesiyorum. <laughs> İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane küçük pipetimiz oldu. Şimdi pipetlerimi yan tarafa alıyorum ve pipetlerimi yerleştirebilmek için önce takip çizgimi yapıyorum. Tırtılımızdan kelebeğimize doğru bu çizgi gidecek. bir, iki, üç. Aralara belli mesafeler bırakıyorum. dört, beş, altı, yedi. Takip yolumun biraz dolambaçlı olmasını istiyorum. Tırtılımız ağacımıza çıkarken bol bol yaprak yiyerek büyüyecek. Kalemimi kapatıyorum ve şimdi pipetlerimi çizdiğim çizgilerin üstüne gelecek şekilde yapıştırıyorum. Bolca yapıştırıcı sürdüm. İlk çizgimden başladım. Dönüş yerlerine ne göre pipetlerimi çeviriyorum. Yapıştırıcımı kağıda sürünce daha kolay ilerliyorum.
Son pipetlerimi de yerine yapıştırıyorum. Yapıştırıcımın kapağını kapatıyorum kurumasın diye. Ve şimdi tırtılımızı kelebeğimize götürecek olan ipimizi hazırlamaya geldi. İlk önce ipimi pipetlerimin üstünden ne kadar uzunlukta olması gerekiyor ise ona göre ölçü alıp kesiyorum. Burası fazla. Evet, ipimin uç kısmını koli bandıyla pipetlerden daha kolay geçirebilmek adına sabitliyorum. Bandı ipin etrafında çevirerek yapıştırıyorum. Fazla bölümü kesiyorum. Aynı işlemi ipimin diğer uç kısmına da uyguluyorum. İpimin etrafında bandımı döndürerek ipime yapıştırıyorum. Fazla bölümü kesiyorum ve evet çocuklar, bağcıklar gibi uçları sert bir ipim oldu. Çocuklar, çalışmamız hazır. Sizler de hazırsanız haydi bakalım çalışmamıza başlayalım. Evet çocuklar, artık çalışmamız hazır. Haydi hep beraber başlayalım. İpimin bir ucundan tırtılımdan başlayarak tek tek pipetleri takip ederek kelebeğime ulaşacağım. Birinci pipetimden bir elimin yardımıyla itiyorum. Diğer elimle diğer uçtan çekiyorum.
Tırtılımız yapraklarımızı yiyerek yoluna devam ediyor. Sırayla her pipetimden ipimi yavaş ve özenli bir şekilde geçiriyorum. Ve son pipetimden de geçirerek kelebeğime ulaşıyorum. Şimdi ipimi tekrar yavaşça taktığım pipetlerden geri çıkartıyorum. İşlemin bitmesine çok az kaldı.
Ve işlemim tamamlandı. Şimdi tekrar parmağıma ipimi sararak ipimi çalışma kaseme hazır bir şekilde bırakıyorum ve çalışmamı keyifli bir şekilde burada tamamlıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Pipetlerin arasındaki boşluklardan ipimi tutarak çekiyorum. Böylelikle küçük kaslarımın da gelişimine destek veriyorum. Aynı zamanda ipi ve pipetleri takip ederken el ve göz koordinasyonu sağlıyorum.